Evreni oluşturan o büyük patlamadan önce ne vardı? İşte bu sorunun biz insanlar nezdinde bir cevabı maalesef yok. Çünkü mantığımız bu soruyu cevaplarken hata üstüne hata veriyor. Zaman ve mekan patlamanın sonrasında oluşmuş ise patlamanın olabilmesi için bunun bir öncesi de olmalıydı. Bunun yanı sıra patlamanın başladığı nokta aynı zamanda bir mekan olmak zorundaydı. Yani zaman ve mekan patlamanın öncesinde de var mıydı? Asıl soru şu. Hiçlikten bir patlama olabildiyse o hiçliği ne yaratmıştı? Ya onu yaratanı ne yaratmıştı? İşte bu soruların bir sonu yok. Çünkü sorular çoğaldıkça daha da karanlığa battığımızı görebiliyorum. Belki de bu bilinmezlik biz insanların anlayamayacağı bir şeydir. Belki de her şey açıkça önümüzde duruyordur ve biz sadece kendimizi önemli sanıyoruzdur.